Mevlam gül diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı?
Sağlık yiğidim. Yiğit Mahzuni rahmetli dedenle. Orada fotoğraflar geldi.
Ben dedem vefat ettiğinde altı yaşındaydım. Dedemi böyle fikir alabilecek bir yaşta dinlemeyi çok arzu ederdim ama nasip olmadı. Çok büyük bir mirasın varisiyim. O ağırlığı da doğduğumdan beri evden dışarı çıkarken bile her an üzerimde hissediyorum. Ama ne kadar zor olursa olsun çok kıymetli, çok şanslı hissediyorum kendimi.